Aynen. Ah be, neler neler. Üniversite, lise hırsızlıkları. Lisede bir şey, lise diyorum. İlköğretimde ben de yakalanmıştım bir kez hırsızlık yapıp. Bayağı rezil oldum yani. Hani okula rezil oldum komple. Yani yakalandım ben. Sonra bir kantinci yakaladı. Ben bir tane küçük böyle sikim sonra bir tane çikolata çalmaya çalıştım. Ama haklı bir sebebim vardı. Para üstümü yanlış verdi, düzeltmedi. Ben de sinirlendim. Bunu söyledim, kabul etmedi falan. Dedim araklayacağım bir şey. Şu kadar çikolata çaldım, yakalandım. Şey dedi hani ama aradı üstümü falan böyle çıkarttı. Yakalandım, bir şey de diyemedim. Yaşım daha zaten 7 amına koyayım. 7-8 belki. Bir şey de diyemedim. Savunma da yok. Dedi kimseye söylemeyeceğim ama müdüre gidiyorsun. Tamam. Çok iyi bir senaryo. Ama düşünsene. Kantinden müdüre çıkacağız. İki kat var. Ve kantincisi seni şu suçlu tutuşu vardır, bilir misin? Şu. Bu okullardaki suçlu tutuşudur. Yani adamı ne tutuyorsun ne tutmuyorsun. Şuradan ceketini bolartma. Şu. Hani oğlum okuldan nereye kaçabilirim amına koyayım? Okuldayım. Kaçamam zaten. Hani hapishanede birinin koluna girmek gibi bir şey. Hapishanedesin oğlum zaten. Hani adam yakalanmış amına koyayım. Böyle böyle gideceğiz. Kimseye söylemeyecek. Ama böyle götürecek. Ve müdürün odasını iki kat yukarı, asansör yok. Teneffüs. Yani bütün okulun önünden shame, shame diye geçiyoruz amına koyayım. Biri de soruyor işte. Recep abi ne yaptı? Yok ya bir şey çaldı, onu götüreceğim. Recep abi söylemeyecektin. Söylemedim oğlum, ne çaldığını söylemedim. Sağ ol ya. Amına koyayım, kantinden külçe altın çalmış halim olamaz ya. Yarak. Gittik çikolata çaldık. Bir şey yok ya, çalmış bir şey çalmış, onu götüreceğim. Kimseye söylemeyin. Kimseye söylemeyin mi? Amına koyayım, koridorda çocuklarla konuşuyor. Sağ olsun Recep abi ve travmaları amına koyayım. Ama komiktir o şu tutuş. Neyi tutuyor ki? Salak salak. Yürü dersin yürürüz amına koyayım yani. Çocuğu suçlu olma değişik. Suçlu olmanın o yaşta mantığı çok garip. Yani suç işlemeden de suç işlemiş olabiliyorsun mesela bazı şeylerde. Mesela benim ailemle yaşadığım bir muhabbet. Benim dudaklarımda yara çıkıyordu abi, bak böyle. Buralar yara oluyordu ve bu yara, biliyorsunuz yaralar nedir? Kuruyan şeylerdir. Üstü kabuklanan, kuruyan organizmadır o an. Benim buralarım yara oluyor kardeşim. Yara olduğu zaman da Ağzımı açmakta zorlanıyorum. Otomatikman yalamam gerekiyor. Son derece insani bir refleksle. Evet. Yalayıp ıslatıp yarayı kullanılabilir hale getirmeye çalışıyordum. Bak benim babam sağlık meslek lisesinde öğretmen. Yani sağlıkçı. Annem hemşire, ebe. Bu insanlar sağlıkçı. Bana diyorlardı ki babam bu arada şey yani, sağlık meslek lisesinde din kültürü öğretmeni değil. Yani anatomi, fizyoloji, mikrobiyoloji, parazitoloji yani biliyor yani. Bana ne diyorlardı biliyor musun? Yaladığın için oluyor. Yani ben yaladığım için yara oluyor. Amına koyayım yalamadan da konuşamıyor. İşte sen yalarsan yara olmaya devam eder. Yalamadan konuşamam. O zaman siktirip gidelim, beni işaret dili öğretin bana amına koyayım. Ben 2 hafta onu konuşayım. Öyle bir şey de yok. Yani o yaşta diyemiyorsun işte. Bu benim suçum değil ama ben suçlanıyorum. Yani bir sağlıkçı demez mi oğlum? Demek ki mikrobik bir şey var. Ama yok, kafaları öyle çalışıyordu abi, hep dikte. Benim babamın şöyle bir lafı var bak. Benim annem babam ikisi de hastane gören insanlar. Sürekli hastanede babam uygulamaya götürüyor öğrencilerini falan. Yani her gün acil serviste eve acil servisi getiriyor herifler. Yani annem de babam. Hasta oluyor. Babam ne diyor biliyorsun? Sağlıkçının çocuğu hasta mı olur ya? Yo montuğa bakar mısın amına koyayım? Hasta olmak suç lan evde. Bütün gün zibidi gibi kafanız joleli joleli geziyorsunuz. Hobi virüsü mü kapıyor? Vax bakterisi mi? Ne amına koyayım? Kafan ıslak ya. O yüzden <laughs> git. Rezillik ya. Yani kimse de demiyor amına. Bütün acildesin. Sürekli hastalarla muhatapsın. Eve geliyor. Senin nefesini çekiyoruz içimize yani. Hiç bir demiyor mu? Ben bulaştırabiliyorum. Yok. Değişik ya vallahi harbiden. Aynen. Bak bu benim anam babam. Akraba olabiliriz. Akrabayız Adem'den beri falan. Ya iki yarım paket sigara çalan sigara. Tabii sigara. Biz mesela sigara çalamadık. Bizim hep sigaralarımızı çaldılar. Alt sınıftık biz. Üst sınıflar tabii puşt olduğu için biliyorlar. Ya bak yemin ederim ben 3 liseli bir okulda okudum. Düz lise, süper lise ve Anadolu Lisesi'ydik biz. Ya yemin ederim var ızdıraptı ya. Ama şey ızdırap hani bize ekstrem bir ızdırabı yoktu. Üzülüyorduk kendi halimize çünkü düz liseler yani abi hocasının arabasını kaçıran, derste sigara içen, derste bira içen yani amına koyayım neler neler yapıyorlardı. Çocuklara okuldaki her görevi onlar yapıyor. Dersten kaçılacak her görev onlarda.
Ya bahçeye çizgi çekilecek. Hani biliyorsunuz bütün sınıf sınıf sıra olunuyor ya. Yani tık tık şerit çizeceksin ya. Kaç sınıf var atıyorum ne bileyim işte. 6 tane düz lise var diyelim işte 6 tane süper var 12. Hadi 6'da biz var. Kaç? 18. 18 sınıfa çizgi çekeceksin. Kaç çizgi çekeceksin? 19 tane. Hepsi aralara girecek. Ya yemin ederim 2 haftada çektiler ya. 2 hafta amına koyayım. Hiçbir derse girmiyorlar ya. Sadece çizgi çekmek için. 2 <laughs> hafta ya. Allah'ınızdan. Biz dışarıda böyle bu taşak geçiyorlar, birbirine boya atıyorlar. Böyle romantik şeyler yapıyor salak salak böyle. Amına koyayım. Özenmemek elde değil ya. Düz lise. Böyle birbirine boya fırlatıp ha yapıyorlar. Hmm, falan filan. Nasıl siktir. Kızları da yani. Sadece erkekleri değil ki. Böyle yapınca da aklıma şey geldi. Geçen arada böyle spa merkezine gidiyoruz böyle şey. Kendimizi şımartmaya, hamama. Ya bu çok salakça bir şey ya. <laughs> Yeni ameliyat olmuştum işte burnumda. Tellak var. Tellak da işte biliyorsunuz tellağın ne olduğunu değil mi? Keseleyen, seni yıkayan adam. <laughs> Tellak'a dedim ki abi dedim abi bir de tellaklar böyle cüsseli şey hancı gibi oluyorlar böyle. Sarkık göbek. Öyle. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Böyle ilginç sesler çıkaran canlılar. <laughs> Neyse. Abi dedim yeni ameliyat oldum. Hani yüzüme mümkünse dokunma. Burnumdan dedim ameliyat oldum. Böyle yaptı böyle. Dedim okey herhalde anladı. Bu tellakça anladım demek. <laughs> Böyle bir dilleri var. Hani inşaatçıların da böyle bir dili var mesela. Bak şive ya da başka bir dil söylemiyorum. Hani Çerkezce, ne bileyim Lazca, Kürtçe demiyorum. Bunlar dil. Ama bunların dili bambaşka. Hani diyor ki işte inşaatçı bir aşağıdan bağırıyor. Selamun aleyh. Yukarıdan ses geliyor işte. Kalas geliyor. <laughs> Amına koyayım. Hiçbir dilde böyle bir şey yok. Orada da öyle tellakçı işte. Geldi sağ olsun buramı keseledi, şuraları yaptı falan. Şuralara geldi böyle buramı yapıyor, şuramı yaptı, böyle yaptı falan. Şuralara yaptı. Burnuma yakın geçiyor böyle. Ya her an burnumu Her an yani. Hissediyorum. Endişeliyim. Yaptım. Sonra böyle geri çekildi. Yaptı. Burnuma şöyle dokundu. Hadi git yıkan dedi. <laughs> Sikim abi. Korktum da ben de böyle tamam. <laughs> Ama sonra tekrar yıkacaksın değil mi? <laughs> Yine altıma sıçtım ama. Dokundu böyle ya, yaşlı baş kaç yaşında adam. <laughs> Sıçtım altıma ya. Of tellak abi. Ömrü uzun olsun. Okey. Sevgili arkadaşlar, var mı? Abonelik açılacak gülüm, açılacak bilmiyorum. Konuşuyoruz, mail attım bir hanımefendiye. Bekliyoruz yani. Beni çok sevmediler belki de olabilir. İbrahim Şahin demiş ki Aykut iyi yayınlar, seviliyorsun, çok teşekkür ederim. Evet birlikte diğer arkadaşlar yayın açmaktan bahsetmiş ama yok. Artık tek devam ediyorum. Herkes kendi hayatına devam ediyor. Siz de zaten farkındasınızdır. Belki bir ihtimal Uğur gelebilir. Bilmiyorum. Uğur'la konuşmadım. Evet. Eren demiş. Abi önerebileceğin kitap, dizi, film var mı demiş. 10 lira atmış. Eren 10 liraya bir tane söyle. <laughs> Valla var Eren, çok var. Hani ama ne tarz okuduğunu, ne tarz sevdiğini bilmediğim için çok da buna cevap vermek doğru gelmiyor bana. Ama hani kült neler işte yani hani dizi olarak ben Breaking Bad çok severim. İzlemediyseniz ay bir başlayamadım şuna falan diyorsanız ya da ne diyorsanız bütün bunları bırakıp oturun, başlayın, sabırla izleyin yani. Çok iyi bir dizi ya. Muhteşem bir şey yani. Kokoreççi demiş ki Aykut'um burunla ilgili son durum nedir? Rahat mısın? Ben de deviyasyon olacağım da siktir et gerek yok mu yoksa hakikaten rahatlatıyor mu? Hakikaten rahatlatıyor arkadaşlar. Ben deviyasyon ameliyatı oldum. Sol taraftaki etler şişmiş. Kemikler yamulmuş. Kıkırdak patlamıştı. Bunu yapmayı çok seviyorum. 32. gün Mehmet Ali Bilen. Burun adeta nefes alamaz bir hale gelmişti. İşe yaradı kardeşim. Yani şu anda yaradı olarak gözüküyor. Normalde ben maksimum 5-5,5 saat uyuyabiliyordum. O da böyle 3-4 parça. Çok rezildi uykularım. Şu anda net kabussuzsa eğer 8 saat uyuyabiliyorum. O yönden gayet güzel. Ondan sonra Enes Bilgin 5 lira atmış yine. Teşekkürler. Profesyonel şekilde babamdan 1000 lira çalmıştım 2 sene önce. Okul kitap masrafları diye.
O çalma olmuyor. O hayali ihracat. Çalma oğlum, çalmanın sebebi olmaz. Çalarsın, geçersin. Hani sen yalanla para almışsın. <laughs> Çalma olmuyor. <laughs> Bu dolandırıcılık. Çalma denebilir. Dolandırıcılık daha evet. <laughs> Hayali ihracat da şu olur. Ya kitapları almadıysan da hayali ihracat. Ya da aldım ve paralarını istiyorum. <laughs> Evet. Eren Avcı demiş ki abi yer altından notlarda dövmesini yaptıracak kadar seni etkileyen tespit ve görüş neydi? Ve felsefi yönünü de çok seviyorum. Aykudum abim. Çok teşekkürler Eren. Yani yer altından notlar kitabını özellikle sevmiştim Dostoyevski'nin. Hakikaten nihilizmi çok iyi işleyen bir tarzı var Dostoyevski'nin. Ve bu kitapta bunu çok iyi yansıtıyor. Ama tabii çok uzun zaman oldu yani bunu okuyalı. Tekrar da okumadım. O yüzden içeriğini hatırlamakta zorlanıyorum. Sadece beni etkileyen şurası oldu. İşte çok güzel bir söz vardı. Orada hayatı bir satranç oyununa benzetmiş. Ve şey demişti işte şu kolum, sol kolumdaki dövmede o yazıyor. İnsan bir amacı olsun, işte insan bir amaca ulaşmayı değil, bir amacı olsun ister. Hakikaten çok güzel özet bir sözdü yani benim için. Evet, bir yere ulaşabilirsiniz ve sonra durumu oluyor. Ve amacın biterse hakikaten çok da bir anlamı kalmıyor işin. Depresyon falan gibi şeyler de işte tükenmişlik sendromu denen falan emareler de hep bundan çıkıyor.
Gerçekte varsa.
Sen amaç edinemiyorsun ya da herhangi bir amaç seni tatmin etmiyor. Yeni bir amaç bulmak. Yani hayatın amacı ölmek. Okey, yaşamının temel amacı ölmek. Ama ölene kadarki ara var ya işte yaşam, yaşamak deniyor ona.
Gerçekte varsa.
O arayı doldurman lazım. Hani ne kadar ölürken keyif aldım, ne kadar melankoliktim, ne kadar iyi acı çektim, ne kadar iyi güldüm, eğlendim yani. Hani sana kalmış. Ama orayı dolduramaz, amaçsız kalırsan keyifsizlikten bile şikayetçi oluyorsun. Ama o keyifsizliği de sen yaratıyorsun amına koyayım. Böyle bir şey. Çok net ifade edemiyorum çünkü çok paradoks konular böyle ya. Birbirine çok eşdeğer hissiyatlar. Burak Aksu galiba ya da Berkay Aksu affedersin. Yıllardır çok severek takip ettiğim insan Twitch'e geldi. Hoş geldin, çok teşekkür ederim. Bağış para için değil maksat. Safımız belli olsun. <laughs> Sağ ol kardeşim. Teşekkürler. Adamsın, seviyoruz. Çok teşekkür ederim. Buradaki herkese de ayrı ayrıca teşekkür ederim zaten ayrıca.
Böyle böyle. Şimdi aboneliğimiz evet umarım gelecektir. Bekliyoruz. Bunun dışında işte bağış maaş bilmiyorum. Keyfinize göre gönlünüzden koparsa. Burası da iyice Kral TV altyazılarına döndü <laughs> amına koyayım sürekli. Sizi çok seviyoruz. Evet şimdi de Hatice seviyorum seni demiş. Çok teşekkür ederim Hatice ve kader mahkumu <laughs> eşine <laughs> Serkan Kaya'dan meseleyi istemiş. İyice Kral TV gibi amına koyayım. Güzel ama sevdim. Çok teşekkür ederim. Aynen ne diyorduk? Ha, abonelik gelecektir yavaş yavaş. Yayınlarım genelde böyle işte sohbet tarzı olacak. Ben konu başlıklarını önceden bulup yazıyorum zaten.
Nasip de varsa.
Siz de mümkünse konuşmamı istediğiniz çok ciddi olmayacak şekilde konularınız varsa mümkünse Discord'dan işte takip edebilirsiniz. Aykut Elmas adım. Orada istek bölümüne falan yazabilirsiniz. Bunun dışında abonelik gelecektir. Üçüncü kez söylüyorum. Ne para gözmüşsün amına koyayım sen de diyebilirsiniz. Yok hayır. Bağışlardan bahsettik. Abonelik dedik. Okey. Okey tamam. Ben gidiyorum o zaman. Var mı isteğiniz? <laughs> Okey. Arkadaşlar çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. İyi ki buradaydınız. Tekrar söyleyeyim. Hepsi şakadır. Hepsi komikçiliktir. Hepsi eğlenin diyedir. Kırılmak, gücenmek olmasın lütfen. Kırdıysam da gücendiysem de yine çok üzgünüm ama konunun gerçekten sizle bir alakası yoktur. Çok fazla alınmayın. Bir sonraki yayında ne zaman? Haftaya salı saat 9'da görüşmek üzere. Takipte kalın. Öpüyorum. Ben de sizi seviyorum.